Merhabalar arkadaşlar. Bugün bugün değil aslında, az önceki video atmıştım ve o videoda devamı bugün geleceğini söylemiştim ve geldi. <clears throat> Hemen aç kapıları. En son bundan iksirler almıştım. Markete gitmiştim. Geliyor bak. Aha. Taktik buldum. Zırhlarım giderse ooo kalkanım. Bakın arkadaşlar, dışarısı kaynıyor, koyunları da yapmışlar zombi. Bak bak bak. Bak. Ay, hayır, ölmemem lazım. Son iki canım kalmıştı. İki kez ölmemem gerek. Ben köyden giderim. <clears throat> O aralar çok sıkıntı. De yani seni çok arı yok. Arı yok. Arı var. Öl, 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 öl. Doysana doy. Ben evime kaçacağım. Canım niye yenilenmiyor? En son bu yemekleri bulmuştuk. Marketten de birazcık aldık. Bak bu tırmanıyor bu bak. Dün videoda görmüştüm ben canlı canlı. Ocak. Ama pişmemiş bir şeyim yok. Aha! Görünmezlik iksirimi içtiğimde beni görmezler mi? Aha, görmüyorlar. Hele onu gördü, gördü, nasıl gördü? Gördü. Elimde şey tutuyorum. Ay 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 ay. Al şunu oğlum, bende ne iş var mı?
İman ne? Emin olmak. Eminseniz eminseniz itikad edersiniz. Eminseniz
Öldüm. Son canım. Arkadaşlar son canım.
şüphede dediği zaman kusura bakmasınlar. Bunu da gençlerimiz şöyle anlasın.
Arkadaşlar ne yapınca ölüyor bunlar ya?
Diyor ya, ya ben Allah'a yaratılışa inanıyorum. Ama bir şüphem var.
Şu odada benim kazmam vardı.
Bak ben sana
Aa yok. Dur.
daha ufak yaştakileri amcalar olarak tanımlıyorum.
Hemen kazma sipariş vereceğim. Bu kazmaya dokununca kazma geliyor. Hı. Yani kapının önünde olması lazım. İyi. Dur. Aha geldi. Tuvaletime geliyor niyeyse. Bir şey kırmam gerek benim ya. Ah, oh, buldum, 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 buldum. Burayı koruyorlar, burayı koruyorlar. Öl, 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 öl. Son canım, son canım. Dikkatli olmam lazım.
Hala demek.
Oraya yakın, oraya yakın. Ay, arılar, arılar. Arılar geliyor. Bizi, beni öldürecek. Beni öldü, öldü, öldüm, öldüm.
Huzurun,
Nerede?
varabilmen için yüzde doksan dokuz inanıyorum ama yüzde bir şüphelerim var demeyeceğim. Sürekli o aplikasyon gibi aplikasyonu kullanamazsın orada. Sürekli döner o sende. Bir türlü işlerim rast gitmiyor. Bir türlü buraya varamıyorum. İş, iş kuruyorum. Sonunda böyle oluyor. Dersin öbür türlü o yüzde birin şüphesini de ortadan kaldır.
Oğlum evlerin içine girmişler artık.
Kuşkusuz var ettim dediğin an iman, itikat o gün devreye girer.
Git lan.
Bak bakalım o zaman hayatında ne gelir?
Çok korkunç ya.
Ee, sen kimsin ki Allah'a şu anda insanlar kendi şu yüzde bir şey var.
Arılar beni öldürmesin, dur.
Sana göre mi? Ya kuş kadar değil insan çarpar on harfler olsun diye söylüyorum ama yani insan kendine kimse hakaret değildir.
Herkes
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Dediği zaman
Lan ben yapmıyorum. Dur. Şaka yaptım da ben yapmadım.
olarak yapacağım. Yani içerisinde bir muhataplık var. Bu muhataplık bir dünya hesabı. Ama Türkiye'de
Dur ya.
bir çıkarım var mesela. Çıkarı yanlış anlama.
Ben bunları temizleyeceğim ilk.
Çıkarı yok başka bir çıkarı. Çıkar kelimesi hani kötü anlamda söylemiyorum. Ama Allah'ın kulundan hiçbir çıkarı yok.
Ih.
Allah'ın hiçbir kulundan çıkarı yok.
Ih. Bunlar beni kesin engeller.
Kuluna layık, sever. O seni ararsın, onu ararsın.
Oğlum ben kırayım. İşte ya. Şuna. Şuna. Hayır, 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 hayır. Lan hayır, hayır.
Yani can
Hayır. Ne? Sana son bir şans veriyorum Mehmet Han.
Ben sana
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. İsmini bilmediğim adam.
defa dinle,
Arkadaşlar bize bir <clears throat> bize can verdi bir tane daha.
orada bir dibini bileceksin.
Aha. Ama bak bunu iyi kullanmamız gerek arkadaşlar. Bu sefer o şeyi kıracağım.
Onların karşısında pir derlerken sen Allah'ın karşısında ya tabii ki inşallah ya elhamdülillah Müslümanız diye dilden söyleyemezsin kardeşim. Ya çok basitleştiriyorlar değil mi? Çünkü Allah dini çok basitleştirildiği için sana anlattığım o, o çünkü diğer taraf
Evet. Gel lan.
Allah'ın ne olduğunu anlatmıyor.
Öl lan. Öl. Öl. Döverim seni.
Yürüdüğü yolda
<clears throat>
mesela çocuk ne yaptı?
Creeper aferin lan.
Hani ne bileyim yargıladığım şeyler de vardı.
O arı
Ee, yedi yaşındaki
zombilere yardım et. Onlar kapışıyor.
niye gelmedi? Bir hata var. Tamam kardeşim.
Hayır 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 hayır. Çok canım.
Kader Ali'nin Zülfikar'ını ben sana tekrardan önüne koyarım. Kader
Hayır hayır.
beladan kurtulmak var. Bundan bela
Hayır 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 hayır.
altmış üç yıllık yaşamında bizim yaşamadığı
Allah. Oh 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 oh. Hayır hayır arı arı mı arı mı?
Allah resmen bize
Lütfen ölme. Oh. Oh.
dertler, belalar, her şey var.
Arkadaşlar canım dolsun. Orayı kırıyorum. Benim can iksirim var.
Allah sevilir.
Öl.
Sorgulama. Sevin.
Aha sabah oluyor.
Allah'ım
<clears throat> Hayır.
anlamadım.
Evet evet.
Dünyanın varlığı seni niye, neden seviyorum Rabbim dediğin Allah sevildikçe bilinir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sevildikçe sevilir.
Oha. Hayır. Evet.
Allah yani onun Kur'an
Ne oldu?
Peygamber Efendimiz.
Ne oldu lan?
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ne dedi? Beni yaratan Rabbim.
Aa, hepsi ölmüş.
Tabii evet, okuyu da öyle bırakmamak lazım.
Başardım.
Oku.
Hepsini yendim. Koyun. Başardık koyun. Me. Abone olun diyor. Me. Like atın diyor.
Yukarıdaki alem
Me. Bizden bu kadar diyor.
değil mi?
Me. Bay bay diyor.
Sesini, suyun sesini, anne babasının sesini
Doğru diyorsun. Videoyu bitirmeliyim. Çünkü her şey yoluna girdi. Artık normal hayat yaşamaktan sizi sıkabilirim.
ilk vahiy
O yüzden bu seri bitiyor.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi.
Devam etmesini istiyorsanız
Bak dikkat et, çocuk sonra okumaya başlıyor.
yorum bekle yapacağım. Devam etmesini istiyorsanız
Peygamberleri,
kırmızı, ay yeşil tuşa basın. Yani yeşil tuş derken yeşil bir emoji gönderin. Ama devam etmesin diyorsanız yorumlara kırmızı bir emoji gönderin. Ben bakarım.
koşulsuz olarak içine çektiğin gülistanın o gül kokusunu, hatta insan kendi ruhunun amber kokusunu bile
Hadi bakalım. Bye. Ee, bye bye. Bir dakika.
böyle bir şey de yok. İşte Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem defalarca bunları yapıp ümmetine kıyamadı.
Sen hala... Hayır, bu sümüklüler yaşıyor. Hayır, zıplıyor.
Vefat etmişti Hatice.
Hayır. En azından tek yiyorlar. Bye bye.